Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber P K X D serisi çekeceğim arkadaşlar. Böyle bir tane oyun serisi yapmak istedim arkadaşlar. Eğer bu P K X D serisi çok izlenirse ee, ve beğenilirse P K X D serisine devam edeceğim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar like'lar da aboneler de atıldıysa hemen geçelim. Ve arkadaşlar K-pop falan videolar da gelecek. K-pop videoları da çekeceğim. Ama arkadaşlar böyle P K X D'yi de çekmek istiyorum çünkü eğlenceli. Şimdi arkadaşlar oyun açılıyor ve P K X D'de bir tane mağara varmış arkadaşlar. Orayı inceleyeceğiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi mağaraya gideceğiz inşallah. Çok merak, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım mağarayı beğeniriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane sulu işareti var. Evet. Şimdi hemen arkadaşlar açılıyor. Açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle ilk başta bir pala geliyor. Palamı alacağım önce. Evet arkadaşlar, önce palamı aldım. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyler çıkıyor. Neyse bundan atlayalım. Şimdi arkadaşlar P K X D mağarasına doğru gidiyorum. Işınlanacağım önce. Evet arkadaşlar, şimdi P K X D'ye doğru, P K X D'nin mağarasına doğru gideceğiz. Şurada arkadaşlar sol, şurada arkadaşlar bir tane şey var. Bir tane işaret var böyle. O yüzden oraya doğru denize gideceğiz. Denizi gösteriyor. Arkadaşlar şuradan bir şeyler diyorlar. Bu işi çözmem için şunların dediklerini okumam lazım. Arkadaşlar gerçekten denizin altında galiba. Anladığım kadarıyla. Arkadaşlar şimdi okumaya devam ediyorum ama anladığım kadarıyla denizin altında. O yüzden denizin altına bir bakmayı deneyeceğim. Denize gidiyoruz şimdi. Denizin içine gireceğim. Şimdi arkadaşlar dalıyorum altı. Arkadaşlar orada bir şey var. Mağara orası arkadaşlar, gidiyorum. Arkadaşlar mağara burası, gelmenizi öneririm. Çok güzel bakın. Arkadaşlar ben çok beğendim mağarayı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok güzel bence. Gelmenizi öneririm. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ben kendime bir tane mağara yapacağım. Evime bir tane mağara yapacağım arkadaşlar. Eğer bu seri izlenirse P K X D serisinde ikinci videomda evime mağara yapmak olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar denizden çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar denizden bir hele bir çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu yukarıya çıkacağım. Orada bakalım arkadaşlar neler var. Şöyle gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum. Bakalım arkadaşlar orada neler varmış. Evet arkadaşlar, burada da kırmış şeyi var. Birkaç tanesini kıracaktım ama arkadaşlar yokmuş. Neyse arkadaşlar. Hepsini bitirmişler arkadaşlar. O yüzden kıramayacağım. Arkadaşlar kırılmıyor çünkü hepsini bitirmişler. Şunu hele bir atalım. Şimdi arkadaşlar e, gidiyorum. Eğer sürpriz kutu falan varsa onları bulacağım. Arkadaşlar acaba e, yeni bir şeyler geldi mi? Bir onlara bakalım. Evet arkadaşlar, yeni bir şeyler geldi mi? Çok merak ediyorum. Bir onlara bakacağım. Umarım arkadaşlar yeni bir şeyler gelmiştir. Almak istiyorum. Arkadaşlar helikopter gelmiş. Bir sürü şey gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzeller. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi arkadaşlar böyle evler gelmiş. Burada adminin adminin değil pardon arkadaşlar. Böyle bir tane kule geldi arkadaşlar. Kule evi gelmiş. Zaten vardı. Arkadaşlar şurada da böyle on bin T L'lik bir tane ev var arkadaşlar. Böyle o ev bende var. Eşyaları da bende var ama alacağım. Evet arkadaşlar, içinden bunlar çıktı. Bende varlar ama yine de almak istedim. Arkadaşlar içindeki eşyalar, evler falan arkadaşlar her şey bende var. Ama size göstermek için almak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle şeyler var. Param bitti birazcık ama neyse. Arkadaşlar bunları da alabilirsiniz. Şuradaki şu topu alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel disco şeyleri falan var. yirmiler, on beş, on beş elmas, yirmi elmas falanla bence ucuz. Şurada da böyle bir tane teklif var arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada böyle kostümler falan var. Bu kostüm de böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sürpriz kutu bulmaya gideceğiz. Arkadaşlar elmas gelmiş. İki elmas alalım. Evet arkadaşlar, üç yüz T L geldi. Ve arkadaşlar şimdi elmas alamaya gideceğim. Evet arkadaşlar, elmas alamaya gidiyoruz. Ben şu atları şöyle falan bakacağım arkadaşlar. Çünkü oralara koyuyorlar bazenleri. Evet arkadaşlar, ben bir denizin altına da bakmak istiyorum. Çünkü denizin diplerine de koyuyorlar. Evet arkadaşlar, denizin dibindeyim şu anda ama denizin dibinde hiçbir şey yok. Bir mağaraya mı gitsek acaba, mağarada vardır diye düşünüyorum. Bir mağaraya gideceğim, belki mağarada vardır.
Evet arkadaşlar, mağaraya giriyorum. Acaba orada sürpriz kutu var mı diye arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakacağım. Evet arkadaşlar, mağarada da bir sürpriz kutu göremedim. Evet arkadaşlar, mağaradan da çıkıyorum. Sürpriz kutu göremedim. Evet arkadaşlar. Benim bugün, evet arkadaşlar, şuradan böyle çıkıyorum çünkü bazen de kaydırakları da koyuyorlar. Kaydırak koyuyorlar mı diye bakacağım. Şimdi arkadaşlar kaydıraktan kayacağım. Bazen kaydırağı da koyuyorlar. Evet arkadaşlar, böyle kaydıraktan kaydım ama kaydırağı da koymamışlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve